Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Aykut. Şunu da belirterekten videonun başında ben sadece kullandığım tüfekleri benden sonraki alacak kişileri kendi yorumumla, kullanıcı yorumuyla tanıtacağım. Kutu açılımı veya tetik hassasiyetinin nasıl olduğunu, tüfeğin nasıl üretildiğini falan belirten zaten çoğunlukla YouTube kanalı var. Onları da izleyebilirsiniz. Öncelikle tüfeğimiz bu şekilde geliyor. Ben sonradan dipçikle sargı yaptım, tüfek sargısıyla. Çünkü ben almadan önce şöyle bir rivayet vardı. Bullpup dediler, Derya Bullpup. Dipçik siz olduğu için tüfek kısa tutulduğundan dolayı dipçik konulmadığından ötürü mermi tahliyesinde veya ilk ateşlemede çok fazla teptiğinden dolayı omzunuzu ağrıtır dediler. Ama yok öyle bir şey. Ben onun rivayetinden taktım. Ha, gözüme hoş gözüktü. Kalmasını devam ettim. Ama hani dilerseniz takmayabilirsiniz. Ama rahatsız edici bir şekilde bir tepmesi veya böyle var omzum çıkar mı, o olur mu, bu olur mu demeyelim. Çünkü ben şunu belirteyim. İlk tüfek kullanmamış insanlar, ilk tüfeğini alacak olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz veya abilerimiz ilk akıllarına gelen şey kullanılan fişeğin gramajının fazla artmasından ötürü oluşabilecek olan basınçta omzum çıkar mı, omzum zarar görür mü veyahut herhangi bir şekilde kaza görür müyüm? Onun düşüncesindeler. Ama bilinçli bir kullanıcı olaraktan veya bilinçsiz bir kullanıcı olaraktan şunu tavsiye ederim. Yok öyle bir şey. Yani omuz çıkmaydı, oydu buydu falan alakası yok. Çıkmıyor. Omuzda kolay kolay çıkmaz zaten. Şimdi tüfeğimizi alalım. Öncelikle Derya Bullpup'ın bazı modellerinde bu gez ve arpacık otomatik açılıyor bazılarının düğmeyle. Bazıları da böyle manuel açılıyor. Bize gelen şey de manuel açıldı. Önünüzde şarjörlerimiz var. İkili, beşli, onlu. İlk kutu açılımında zaten bunların hepsi takozlu. Ee, av sahasında falan kullanılırsa diye. Silah Derya ilk üretirken sağlak kullanıcılar düşünmüş. Sağlak kullanıcılar düşündüğü için solak kısma geçtiği zaman ne kurma kolu çekiliyor. Yani çekiliyor ama çok verimli bir şekilde çekilmiyor. Veya sağ kolla denediğim zaman bayağı kastırıyor. Ne de nişan alıp sıkacağımız zaman, mesela şöyle bırakayım. Sıktığımız zaman kovan buradan tahliye edileceği için hani gözümüze gelebilir, barut sıçrayabilir. Çok verimli bir atış olmaz. Solak kullanıcılar dediğim gibi böyle nişan alıp da sıktıkları zaman kovan tahliyesinde zarar görürler. Ama ve lakin Hazır hali hazırda burası açılmışken şunu da söyleyeyim. Derya firmasına gerçekten teşekkür ederim. Yağmurda, çamurda, tozda hiçbir şekilde kurma kolu çekilmeden bu kapak açılmıyor. Ayrıyeten mesela namluda mermi var. Ateş edeceğiniz zaman silah patladığında burası tekrardan açılıyor. Fişek tahliye ediliyor. Hiçbir şekilde sorun, sıkıntı yaşanmıyor bu konuda. Kutu açılımında zaten iki tane şey çıkıyor. Bu alt tutamak çıkıyor. Ben değiştirdim kendiminkine. Ayrıyeten bu açılıp tutamaktan taktım. Daha sonrasında önümüzde dediğim gibi şarjörlerimiz var. Bunların normalde dediğim gibi takozlu. Sadece av sahalarında takozlu kullanabilirsiniz. Ben alır almaz direkt takozlarını çıkarttım. Çünkü kendim yaptığım spor olaraktan gördüğüm sivil atıcılığı. Hani taktik bir atış yapıyorsunuz. iki fişek, üç fişek, vay bitti, hemen diğerine geçeyim falan, bir yere kadar güzel. Ama daha sonrasında diğer hedef atıcılığına falan geldiğiniz zaman iki üç mermi yetmiyor. Onun için o takozları mecburen çıkartmak zorunda kalıyoruz. Kutunun içerisinden ayrıyeten çıkan tüfek ağızlıklarımız var. Namlu ağızlı. Bunlar bir tanesi üç numara, bir diğeri bir numara. Bir de tüfeğin uç kısmında bulunan, şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Uç kısmında bulunan beş numara. bir numara ufak saçma. üç numara ufak saçmanın bir tık daha büyüğü. Mesela bir numarada dokuz, sekiz veya yedi numara saçmaları kullanırken bu üç numarada bir, iki, üç o kesimlerde saçmalar kullanılıyor. Aynı zamanda hani tavsiye edilmiyor ama dokuzlu dediğimiz şarjörün mermiyi de sıkabiliyor. Benim tüfeğimin ağzında bulunan beş numara, yani en büyük numarası, kurşun olsun, şarjörün olsun veya hani saçmayı sorunsuz sıkıntısız bir şekilde ateşlemeye yarıyor. Ee, bu tüfeği niye alırız? Bu tüfeği almamızın nedeni şudur. Ben alırken düşündüm, hem atışımı yapayım, hem e, balığa, balık tutmaya veya hani e, kampa, dağ gezilerinde, doğa gezilerine falan gittiğim zaman yanımda bulunsun. Sonuç olarak Türkiye şartlarındayız. Hani kış memleketi, ben Kayseri'deyim. Bizim buralarda kış falan olduğu zaman domuz, kurt falan bayağı fazla oluyor. Çoğunlukla da köylük alanlarda. Ee, şöyle baktığımız zaman ben kendi kullanım amaçlarımı söyleyeyim. Dediğim gibi Türkiye'de yaşıyoruz. Dışarıda adamlar beş lira için birbirini bıçaklıyor. Yani baktığın zaman baktığın kavgasıydı, şunuydu, bunuydu. Geçenlerde bir okulda öğretmen birini vurdular. Daha sonrasında başkasını bıçakladılar. Durduk yere on altı on yedi yaşındaki çocuklarda veya genç kardeşlerimizde e, bu dizilerin, filmlerin etkisinde kalınaraktan hani o role bürünmeye çalışıyorlar. Ondan dolayı da etraflarına zarar veriyorlar. Ha, İnsana karşı kullanılır mı? Kullanılmaz. Çünkü cani değiliz. Hani hayvanın ölmesine razı gelmeyip de insanın ölmesini istemeyiz. Ee, şunu da belirteyim. Kamp çantalarında altmış beş litrenin üstündeki sırt çantalarına sığabiliyor. Yani dışarıdan bakıldığı zaman falan hiçbir şekilde belli olmuyor. Yani ben bunu söyleyeyim. Araçların içerisinde, bagajda veya hani bu e, ticari araçlarda kornet, doblo tarzı araçların bu üst kısımlarındaki bulunan yerlere de koyabilirsiniz. Kullanmak çözüm değildir ama savunma amaçlı da insanın bir yerde bulunması lazım diye düşünüyorum. Evet. E, konuyu toparlayacak olursak eğer Ee, ben bu tüfeği niye aldım? Hem kendi canım, malım, bunların güvenliği için hem de hobi amaçlı sivil atıcılık yaparken dışarıdaki bulunan cam şişeler falan değil. Hani onlara sıkanlar da var. Hani adam alıyor av tüfeğini, bir pazar günü mangala gidiyor. Daha sonrasında e, eğlenmek için cam şişe falan buluyor etraftan. Bira şişesiydi, şunuydu, bunuydu. Onları sıkıyor, sonra yangın çıkıyor. Gerek yok öyle şeylere. Mantar teneke olsun veya böyle ufak çaplı e, nasıl diyeyim ben size, salça tenekeleri falan oluyor böyle hazır salçaları. Ben onlara atıyorum. Yani onlara sıkıyorum. Baktığınız zaman cama falan sıkmaktan sonra onlara sıkmak daha mantıklı. Böyle otuz beş metre, kırk metre, elli metre böyle farklı farklı şekilde sıktığınız zaman hem kendinizi geliştiriyorsunuz hem silahı tanıyorsunuz. Daha sonrasında işin can alıcı noktası. Hadi biz bu silahı aldık. Abi gittik dağa, bayıra, bahçeye işte sıkıyoruz. Normalde meskun mahalle içerisinde tüfek kullanmak veya ateşli silah kullanmak yasaktır. Diğer insanların ve toplumun huzurunu kaçırmamak babında kullanımı yasaktır. Ama ve lakin e, şuradan çıktılar geldiler veya atıyorum ben size arkadaşlarınızla gittiniz bir yere. Hani ruhsatlı tüfeğiniz yanınızda. Dediniz ki iki eğlenelim. Çıkartalım işte e, teneke meneke vuralım. Kendi aranızda iddialaştınız falan. Kendinizi vurmayın sakın. Çünkü silahların hiçbir şekilde güvenliği olmaz. Boş dahi olsa o silah doludur. Ee, hadi çıktınız sıktınız falan. Ee, şuradan kalktılar geldiler, dediler ki kim geldi? Orman Bakanlığı'ndan geldiler. Niye? İşte avcılık yapıyor musunuz yasal? Yapmıyor musunuz? Daha sonrasında baktılar tüfek var elinizde. İşte size belki avcılık yapıyorsunuzdur falan diye ceza keserler. İnisiyatife kalmış bir şey. Ceza kesildiği zaman ne yapıyorsunuz? Ödemiyorsunuz. Hiçbir şekilde o cezayı ödemeyin. Direkt yapmanız gereken şey şu. Hepimizin elinde, cebinde telefonumuz var. Direkt videoyu başlatıyorsunuz. Yanınızda av köpeğinin olmadığını, ava dair bir şeyin avlanmadığını veyahut hani avcılıkla alakalı uğraşmadığınızı hani videoda gösteriyorsunuz. Aynı zamanda bu Orman Bakanlığı'ndan gelen memurlar için de geçerli. Hani onlar da videonun içerisinde olaraktan. Daha sonrasında o cezanın olmayacağını, olmaması hani saçma bir şekilde olduğunu beyan ediyorsunuz. O cezayı da ödememiş oluyorsunuz. Hani kimi zaman bu memurlar falan tutuyorlar, tüfeğinize el koyuyorlar, size ceza yazıyorlar. Sonra e, tüfek devlet şeysine geçiyor bazılarında. Devlet himayesine geçiyor. Daha sonrasında onu alıyorsunuz, uğraşıyorsunuz falan. Ucuz bir şey değil. Şu an en kötü nereden baksanız piyasasını tam hatırlamıyorum ama üç buçuk milyar civarında dolaşıyordur. Yani Türkiye'de yaşıyor. Bir hobiye, bir uğraşın içerisinde bir hevesle giriyorsunuz. üç buçuk dört milyar verdiğiniz, aylarca çalıştığınız veya bir ay boyunca asgari ücretliyseniz, affedersiniz götünüzü yırtaraktan çalıştığınız, kazandığınız, aldığınız tüfeği eğlenirken elinizden alıyorlar. Ne kadar hoş bir şey, ne kadar mantıklı bir şey. Onun için bilinçli olalım, istediğimiz zaman kullanalım. Şunu da belirtmeyi isterim. Ee, silah kullanacağınız zaman veya kullandığınız saha içerisinde herhangi bir canlıya, hani kedi, köpek veya başka bir şey, insan olabilir. Onlara kesinlikle dikkat edelim. Sıktığımız bölümün tavsiyem şudur. Arka kısmı toprak bölümü olursa eğer mermi hedeften çıktıktan sonra saplanır toprağa.
Hani vay yorgun mermi muhabbeti olsun, o olsun, bu olsun, yaralanmalar hiçbir şekilde tevazu vermez. Evet arkadaşlar, atışımızı falan gerçekleştirdik. Hobimizi yerine getirdik. Sinirimizi, stresimizi attık. Şimdi evimize geldik. Ee, silah nasıl sökülecek? Nasıl takılacak? Çünkü ben bunu ilk aldığımda rahat kırk beş dakika bir saat uğraşmıştım söküp takmayı. Evet arkadaşlar, kutu içeriğinden bu namlu ağzının kutularının içerisinde iki tane aparat çıkıyor. Bir tanesi tüfeği söküp takmaya yarıyor. Bir diğeri de bu namlu ağzının içerisine geçip böyle sıkılanmasına falan yarıyor. Bizim ihtiyacımız olan parça bu parça. Bununla tüfeğimizin önce bu alt kısmındaki kısmı gevşetiyoruz. Ben daha öncesinde gevşetmiştim. Bu alt parçayı söktüğümüz zaman tüfeğimizin bu üst gövde kısmı böyle çekip aldığımızda ön tarafa doğru geliyor. Şöyle çevireyim ben. Ön tarafa doğru gelirken kuruma kolunu çıkartıyoruz. Kuruma kolunun önündeki tutan pim. Daha sonrasında el tutamağı çıkıyor. Daha sonrasında da gövde kısmı yerinden çıkıyor. Şöyle bunu da kenara doğru ayırayım. Çıkan parçalarımız kaybolmasın. Şimdi bu kısma geldiğimiz zaman üst gövdeyi çıkarttık. El tutamağını çıkarttık. Koruma kolunu çıkarttık. Kuruma kolunun önündeki tutamağı çıkarttık. Bu zaten açma şeysi. Tüfeği çıkarttıktan sonra benimki hafif yağlı kalmış. Ben kullandıktan sonra bayağı temizlemiştim. Tekrar bir kullanıma kadar yağlı bir şekilde kalmasın diye. O barut kalıyor içeride. O da tüfeğin namlusunun ömrünü azaltıyor. Bu uç kısımdaki bulunan parçayı söküyoruz böyle. Ben tüfeği ilk aldığımda rahat bir kırk beş elli dakika civarında bununla uğraşmıştım. Şu parçayı çıkarttık. Daha sonrasında tüfeğin üst kısmında ne var ne yok, bu namlusunu çıkarttık. Bu aşağı kısmında e, atış yatağının bulunduğu kısım icra amili. Şöyle güzelce alalım. Daha sonrasında arkadaşlar baktığınız zaman e, tüfeğin içerisinde pek bir kısım kalmıyor. Şu iç kısımda iğne kısmı var.
Bu da tetik tertibatı. Ee, daha sonrasında şöyle baktığımız zaman bir şeysi kaldı mı diye kalmıyor. Ee, normalde yukarı kısımda açılıyor. O yukarı kısımda açılmasının yeri şu yan tarafında. Bunu böyle kaldırıp alabiliyorsunuz ama benim buradaki saygılı olduğu için çıkmıyor. Ben gerek duymadım. Çünkü çok fazla orayı temizlemediğim için. Ondan dolayı da pek taraftar değildim işin açığı. Bunu çıkarttık, temizledik güzelce. Bütün bu atış yatağını, parçalarını, işte daha sonrasında şöyle yağlı olan kısmını hazır çıkartmışken alalım. Kullanacağımız zaman sıkıntı yaşamayalım tekrardan. <clears throat> Evet, e, biz bunu nasıl toplayacağız? Toplayamayacağız. Çünkü sökmesi kırk beş dakikam almıştı benim ilk aldığımda. E, takması da yaklaşık olarak bir, bir saatim kadar aldı. O da el kitapçığına falan bakaraktan çıkartabildim. Hani siz belki lan bir tüfeği toplamak bir saatini mi aldı, beceriksizsin falan. Hani o tarz şekilde düşünebilirsiniz ama benim haricimde de aynı şekilde aynı durumu yaşayan çok insan olmuştur. Zaten videoyu çekmemizin amacı da o insanlara daha kolaylık yaşatmak. Ee, tüfeğimizi söktük. Şimdi takıma geçiyoruz. Öncelikle yayımızı geçiremedim ya lan. Heh. Geçirdik. Daha sonrasında şu parçamızı alıyoruz. Şöyle tam yuvasına oturtturduktan sonra tam içeri sokmuyoruz. Ardından şu parçamızı yerine oturtturuyoruz.
Parçalarını göster Aykut.
Ben gösteriyorum zaten.
Gör, görünmüyor elinde.
Heh.
Lan gösterdi ya.
Daha sonrasında bunun namlumuzu şöyle yan tarafında tam oturacak şekilde içeri doğru sallıyoruz. Ama girmiyor. Tamamdır. Buraya kadar her şey güzeldi. Şimdi şu parçamızı alıyoruz elimize. Şöyle ters bir şekilde. Şöyle çektiğimiz zaman sıkılıyoruz ki atış esnasında hem fırlamasın hem de zarar görmesin diye. Bunu taktıktan sonra tüfeğimizin bu alt tutamağını değil, şu üst gövde kısmını içeriden yerine oturması için çekiyoruz. Biraz sert geliyor ama olsun. Yine de iş görüyor.
Bunu bu şekilde hallettikten sonra alt tutamağımız bu yanlarındaki bulunan şu raylı kısmı, şu yandaki kısmı gelecek şekilde oturtuyoruz. Bu el tutamağını da geçiriyoruz üstüne. Daha sonrasında şu şekilde tüfeğimizi yatırdığımız zaman kuruma kolunu aradaki bölmeden içeri tekrardan sokuyoruz. Şu gördüğünüz parça kuruma kolunun dışarı çıkmamasını sağlıyor. Bunu tüfeğimizin şu aşağı indirelim birazcık. Şöyle tam yuvasına oturtuyoruz. <clears throat> Daha sonrasında şu parçayla da içeri sokup sabitlenmesini sağlıyor. Onu elimize sıktıktan sonra o kutudan çıkan söktüğümüz bu parçayla da iyice sıkılanmasına yardımcı oluyoruz. Atış esnasında zarar görmemek için hem kendimiz hem tüfeğimiz. Şöyle iyice bastıra bastıra çekiyoruz. Bütün işlemler bittikten sonra kullandık, kapattık. Tekrardan evde olmamıza rağmen emniyetini açıyoruz. Kullandığımız malzemelerle de işimizi bitirdiğimiz zaman kendi kablarını tekrardan koyuyoruz ki kaybolmasın. Şöyle bunları da koyalım yerlerine. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda tüfek alma amacımız, tüfek neden alınır, nerede kullanılır, sökümü, takımı ve ben neden tüfek aldığımı ona bahsettim. Tekrardan da tekrar etmek istiyorum. Ee, ben profesyonel bir kullanıcı veya e, satış danışmanı mı desem veya tanıtımcı mı desem değilim. Ben normal bir kullanıcıyım. Kendi yaşadığımı bir kullanıcının ne amaçla alabileceğini sizlerle paylaşmak istedim. Burada da videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videomuz atış hissiyatı. Normal bir standart kullanıcıda nasıl bir hissiyatta bulunuyor? Nasıl bir duygular içerisinde kalıyor? Ve de en önemlisi var olan bir şehir efsanesi olan ne kadar tepiyor? Onu da göreceğiz. Bir sonraki atış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Babalar kanalı beğen, abone ol. Kendinize iyi bak. Hadi tıktın yani.